Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Mahmutpaşa Eminönü'nden sesleniyoruz. Beyaz Gül Moda Evi'ne konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Sibel Öztürk ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Sibel Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sibel Hanım. Burada tabii ki bulunmak ayrı bir mutluluk. Her genç kızın rüyası olan gelinlikler, kınalar, nişanlar hepsi burada.
Teşekkürler. Evet.
Tüm özel günlerimizde bizlerle olduğunuz için öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Gerek mutluluğu iş, gerekse de bir o kadar zor ve sorumluluk gerektiren bir iş.
Evet.
Çünkü bir daha olmayacak olan günlerde Allah nasip ederse en büyük sorumluluğumuzu alıyorsunuz bizlerden.
Evet öyle. Çok zor.
Burada yıllara varan tecrübe tabii ki önem kazanıyor. O açıdan biraz şanslıyız galiba eğer burada Beyaz Gül Moda Evi'ne başvurduysak.
Evet.
Bu keyfi sizden dinlemek istiyorum. Kaç yılında bu mesleğe atıldık? Hangi aşamaları kaydederek bugünkü konuma geldik efendim?
Evet. Yaklaşık 8 sene oldu. İlk gelinlik satışıyla bu işe başladım. Daha sonra kendime dükkan açarak devam ettim. Atölyeden direkt çalışmaya başladığım için gelinliğin en ayrıntısına kadar her şeyini kendim yapıyorum. Kendim dizayn veriyorum. Kızların istedikleri ölçüde her şeyini ona göre ayarlıyoruz. Bütün isteklerini yerine getirerek çok güzel işler ortaya çıkıyor.
Burada bunun için öncelikle teşekkür ediyorum. Burada bir atölyemiz var. Kaç kişilik bir kadro
Şu anda 4 kişi hizmet vermektedir.
hizmet veriyor bize?
Tabii.
Sevgili kardeşlerimize görünmeyen kahramanlar diyoruz biz onlara da buradan sonsuz teşekkürler edelim.
Evet.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyelim. Çünkü bu iş gerçekten bir ekip işi. Burada gerek perakende anlamında, gerekse butik anlamında, gerekse de toptan anlamında satışlar gerçekleşiyor.
Evet.
Toptan olarak tüm Türkiye'de var mıyız efendim?
Türkiye içerisinde ya da yurt dışı Almanya olabiliyor.
Yurt dışı çalışmalarımız da var.
Tabii ki Arap ülkelerinden gelen toptan müşterilerimiz oluyor ya da perakende de olabiliyor. Mesela birkaç, tabii ki yani istedikleri zaman istedikleri ölçüde her türlü tesettürlü gelinlikte olsun, açıklarda olsun istediklerine göre hazırlıyoruz.
Hizmette sınır yok.
İster kargoyla isterse kendileri de alabiliyorlar.
Burada gelinlik var, nişan var, değil mi?
Kına gecesi için evet kabarık nişanlıklarımız var.
Kına var, bindallılar.
Yine yanında bindallı çeşitlerimiz var. Yani müşteri buraya geldiği zaman gelinliğini artı kınalığını, nişan kıyafetini hepsini alıp çıkıyor.
Müşterilerimizi seviyoruz diyorsunuz, yormayalım diyorsunuz, değil mi?
Onlar da beni seviyorlar. Ben de onları seviyorum.
<laughs> Yani tek bir mekanda birçok işi halledebiliyoruz sayenizde.
Güzel işler yapıyoruz. Onlar için de iyi oluyor. Çünkü Eminönü çok kalabalık bir yer.
Tabii ki.
Geldikleri zaman insanların rahat edebileceği, Ondan sonra oturup rahat bir şekilde çaylarını içebileceği, provalarının rahat bir şekilde olması gerekiyor. O yüzden atölye ortamımız da çok rahat. Oturuyorlar, dinleniyorlar, provalarını oluyorlar. Çok rahat bir şekilde gelinliğinin ya da nişanlığını, bindallısını alıp gidiyorlar tabii.
Hizmetlerini alıp gidiyorlar. Peki efendim, burada biraz evvel vurguladığınız gibi gerek bunları beğenerek alıp gitme, gerek bunları beğenerek üstünde tadilatlar yaptırabilme ve gerekse de kendi ellerindeki modelleriyle sizlerden talep etme hakları var.
Tabii ki.
Bu tip mesela butik hizmet olarak söyleyelim, yani sağlıklı bir gelinlik veya nişanlık veya başka talep etmemiz için kaç gün evvelden size gelmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın?
Evet. Hazır almak isteyenler hazırdakini beğeniyorlar. Üzerinde işte ölçüleri alınarak üzerinde tadilat gerekiyorsa onlar tabii ki onlarla yapılıyor.
Oynamalar yapılıyor. Hı.
Açık bir gelinlik beğendiyse kapalıya çevriliyor. Gün içerisinde alabiliyor. Ama zamanları varsa mesela en az 2 ay öncesinden, tabii ki en doğru zaman 2 aylık bir dönem.
En doğru zaman dilimi bu değil mi?
Geldikleri zaman resimle zaten çoğu müşterilerimiz geliyor. İnternetten model getiriyorlar. Bizdeki olan kataloglardan da birinin eteği, birinin üzeri, ona hepsini harmanlayıp çok güzel modeller ortaya çıkıyor.
Hepsini harmanlıyorlar.
Tabii ki bunlar da provayla, zamanla olacak olan işler. O yüzden en sağlıklısı 2 ay öncesinden gelmeleri, istedikleri gibi her şeyi yaptırmaları tabii ki çok güzel oluyor.
<laughs> Sonucu almak için. Peki bizler neden Beyaz Gül Moda Evi'ni tercih etmeliyiz dersen?
İlgi ve samimiyet. Benim müşterilerim devamlıdır. Yani gelin nişanlığını alan mutlaka ki gelinliğine geliyor. Bir arkadaşına tavsiye ediyor. Yani müşterileri bir günlük olarak hiçbir zaman bakmadım. Onlar da benim samimiyetimi gördükleri için mutlaka daha sonra bir akraba, bir arkadaş mutlaka ki geliyorlar.
Yönlendirme oluyor.
Evet.
İnşallah bu kaliteli hizmet uygun rakamlarıyla birlikte, çünkü gerçekten çok uygun fiyatlar uzun yıllar bizlerle olur diyerek hedefleri sormak istiyorum.
Evet. Evet.
İleriye yönelik hedefler neler efendim?
Hedeflerimiz tabii ki var. Şu an ilk olarak zaten böyle bir gelinlik olarak başladım. Şu anda yanında kınalı, nişanlı hepsi birlikte devam ediyor.
Devam ediyor. Hı.
Hedeflerimiz büyüyecek tabii ki. Zamanla olacak olan işler. Biraz onlar için zamana ihtiyacımız var. Şu anda gelinliğin yanında nişanlı, bindallısı olarak bir kampanya düzenliyoruz. Hani geldikleri zaman insanlar hem kaliteyi hem birebir kendi üzerine göre diktirip nişanlığını, kınalığını, bindallısını birinci elden alıp Hem fiyat olarak mutlu olacaklar hem de istedikleri gelinliği, hayalindeki gelinlikleri bir sahibinden birebir kendileri alacak.
Mutluluk yaşasın. Sahip olacaklar. Biz çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın kalitenizle birlikte ama hep bu gülen yüzle bizlerle olmasını diliyor.
Teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mahmutpaşa Eminönü İstanbul'dan Beyaz Gül Moda Evi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra artık düşünmeye gerek yok diyoruz. Nişan, bindallı gelinlik artık tek bir adreste.
Beyaz Gül Moda Evi.
Teşekkürler. Söz Merkez Stüdyolarında.